Herkese merhaba. Bugün 9 Mayıs 2022. Rüzgarlı bir İrlanda akşamından size sesleniyorum. Saat 5. Genelde bu ay Mayıs ayında çim ve malç alanlarda kendi başına münferit mantarların çıktığını görüyoruz Mayıs ayında İrlanda'da. Özellikle yağışlı bir dönemden sonra havadaki nem, bağıl nem oranı %80, %90 üzerinde devam ediyorsa ve fungal aktivite için yeterli ısı da varsa, ki Mayıs ayında var, 10 derecenin 12 derecenin üzerinde hava, rastgele yerlerden, bazen çimlik alanlardan, bazen o ağaç kabuğuyla doldurduğum malç alandan mantarların türediğini görüyoruz. Yine böyle bir sürprizle karşılaştım. Geçen sene de böyle bir durumla karşılaştım. Geçen sene çimin içindeydi. Bu sene malçın içinde. Size bu küçük mantarcıkları göstermek istedim. Oraya belki ben geçen seneden organik birkaç atık bırakmış olabilirim. Organik atıktan kastım bitki yaprağı, bitki sapı falan filan olabilir. Hani besin olsun diye. Bahçenin kendi ürünleri yani sonuçta. Onların da üzerinde, onun kompostun üzerinden de çıkıyor olabilir. İşte buradalar. Her yerden mantarlar türemeye başlamış teker teker. 1, 2, 3. Burada da var. Çok tatlı. 4, 5, 6. Orada da çıktı. Hadi bakalım daha fazla var mı? 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 adet mantarcık var. Heh, şurada da var bir tane galiba. Yok. İşte o organik atıktan kastım bunun gibi. Mesela çim biçmişim. Biçtiğim çimin bu fazlalıklarını bazen malçın altına koyuyorum ki seneye gübre olsun diye. Böyle. Yani bunların zehirli mi olup olmadığını bilmiyorum. Kuvvetle muhtemel zehirli mantarlar ama çok şirin bir görüntüye sahipler. Zaten ömürleri bir hafta, bilemediniz 2 hafta. Ama böyle bahçedeki küçük sürprizlerden biri, sizinle de paylaşmak istedim.